Hepinize kadar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars güncelleme teorisi diye konuşacağız arkadaşlar. Belki biraz geç kalmış olabiliriz arkadaşlar. Dur çok ses açmayayım da. Şeyimizi kapatmasın sesimizi. Ee, arkadaşlar öncelikli olarak şunu söylemek istiyorum. Bir dakika. Ben size demiştim ki arkadaşlar. La bu ne oğlum, herkesi de hepsi de şey dolduruyor. Ben size ne demiştim arkadaşlar? Mini etkinlik gelebilir bakın. Bunu size dememiş miydim? Şu an belki kartlarda gösterebilirim arkadaşlar. Oradan gidip beni o videomu izleyebilirsiniz. Demiştim ki mini etkinlikler gelebilir. Geldi mi? Geldi arkadaşlar. Yani çok geldi gibi değil de. Yani resmen geldi gibi arkadaşlar. Çünkü sekiz bitte gördük zaten mini etkinlikli. üç tane mini etkinlik var arkadaşlar küçük oyunda. Demedim mi biletler mesela böyle bir şey yapılabilir demiş miydim? Demiştim arkadaşlar. Ee, yapıldı mı? Yapıldığını bence düşünüyorum ben arkadaşlar. Yani açıkçası böyle bir şeyin, yani biz buluyoruz arkadaşlar. Yani bizim arkamız sağlam arkadaşlar. Siz bilmiyorsunuz. Bizim arkamız sağlamdır. Demiştim ki arkadaşlar şey gelebilir. Öyle bir şey gelebilir demiştim mini etkinlikle. Hala onun arkasındayım arkadaşlar. Gelebilir açıkçası. Zaten geldi de bir tane. sekiz bit de geldi. Ya bir tane e, yeni yamayla birlikte de gelmesi gel, gelecek ya baba. Ben öyle düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Gelecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve zaten Luna Park teması geliyor arkadaşlar. Orada da zaten aa geldiler. Bak izledim, adam yiyor. Çok şanslı bir adam. Bu arada oha beş verdi kupa. Ne kadar az veriyor. Bu arada arkadaşlar dün yok evet dün dün. Bu videosu dün olması lazım. Ben videoyu dün çek neyse. Ee, bir video yazmıştım. Brawl Stars TikTok videosu diye bir şey yayınlamıştım. Ama şey olmuştu arkadaşlar. Sesi yoktu. Bunun için özür manasında size bir şey yapmak istedim açıkçası arkadaşlar. Ee, çekiliş yapmak istedim. Çekilişimiz saat arkadaşlar. Çekilişe nasıl katılabileceğinizi hemen söyleyeyim arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmalısınız arkadaşlar ve e, şöyle bir şey yapmalısınız. Yorumlara da e, şey yazmanız lazım arkadaşlar. Abone oldum yazarsanız çekilişe katılırsınız ama e, abone olamazsınız, olmazsınız katılamazsınız arkadaşlar. Abone olup videoyu like atıp, yani çok like atmanıza gerek yok ama bana abone olup e, şey yapmanız lazım arkadaşlar. Bunu demek istiyorum. Videomuz kısa oldu galiba. Zaten çok bir şey demedim. Dediğim gibi arkadaşlar ben size demiştim böyle bir şeyin yanında bir mini etkinlikler ve yayınlandı zaten arkadaşlar.
Bunu demek için söylemiştim arkadaşlar ve çekilişi duyurmak için demiştim. Bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Zaten bir dahaki videomda çekilişle ilgili tüm bilgileri vereceğimdir. Görüşürüz. Bay bay.